Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugünkü videoda Titled Tuesday turnuvasında son maçta oynadığım maçı sizlerle paylaşmak istiyorum. Amerikalı bir büyük ustaya karşı oynuyoruz. Christopher Yo, kendisi iki bin altı yüzün üzerinde reytingi var ve e, yine dahi çocuklardan bir tanesi Amerika'da. Bu maçtan önce onda sekiz gidiyordum ve kazanmam durumunda ilk beşe girme ihtimalim çok yüksekti. Ve ilk beşe biliyorsunuz Titled Tuesday turnuvasında beşinciye yüz dolar, dördüncüye yüz elli dolar olması lazım. Üçüncüye üç yüz elli dolar, ikinciye beş yüz dolar, birinciye bin dolarlık bir ödül var. Bakalım bu maçta neler olmuş? Haydi hızlı bir şekilde maça geçelim. Sizlerden de bir beğeni rica ediyorum. Kanala abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beyazlarla oynuyorum. E dört ile başladım. E dörtten sonra şimdi burada E beş hamlesi, at F üç, at C altı ve fil C dört. E, biliyorsunuz ben İtalyan açılışını tercih etmeyi seviyorum. E, hemen şöyle hoparlörümüzden de e, sesi ayarladım. Ses açık değilmiş. Ben de diyorum ses niye gelmiyor. Evet. Fil C dörtten sonra at F altı, D üç, fil C beş ve şimdi C üç hamlesi klasik İtalyan pozisyonu. D altı, at B D iki, A altı, fil B üç. Fil B üç hamlesi bazı e, at A beş hamlelerini fil C iki çekmek için. Fil B üçten sonra fil A yedi, at F bir. Şimdi atım G üçe gelmek istiyorum. At G dört, rakibim F ikiye saldırdı gördüğünüz gibi. Ve burada D dört oynayarak bu çaprazı kapattım. Şimdi rakibim at F altı geri geldi. At G üç. Ben bu durumdan memnunum çünkü e, piyonum tempoyla D dört merkeze gelmiş oldu. Fil G dörtten sonra D beş oynuyorum. Fil E üç de tercih edebilirdim. D beşten sonra at E yedi, H üç hamlesi, fil çarpı F üç. Bu bilgisayara göre birazcık hatalı bir hamle. Fil D yedi bence de, yani fili tahtada tutması gerekiyordu. Fil çarpı F üç, vezir çarpı F üç ve şimdi bu pozisyonda gördüğünüz gibi bilgisayar barından da azıcık bizde üstünlük var. Kısa rok, fil G beş ver diyoruz. E yedi, at D yedi, H, H dört. Burada eğer yeşil, yani yıldız işaretini görürseniz en iyi hamle, tahtadaki en iyi hamle yapılıyor demek. H dört, F altı, fil D iki, at C beş, fil C iki. Evet, ünlem gelince de buradaki tek e, hamleyi bulmuş, e, bulmuşum demek. Fil C ikiden sonra C altı, H beş, e, H altı. Ya burada rakibin C çarpı D beş alması gerekiyor diyor bilgisayar ama buralara çok takılmayın. Uzun rok, ben sadece bu e, simgeleri, sembolleri görmeniz açısından bunları açtım. Uzun rok, Şah sekiz, Ve kale H dört. Bu kale H dördün küçük bir handikapı var. Ben kaleyi G dörde getirmek istiyorum. Ancak kale H dörtten sonra siyahları burada bir seçenek oluyor. O da C çarpı D beş, E çarpı D beşten sonra F beş hamlesi. Artık burada bu piyonu alamıyoruz. Çünkü değişimlerden sonra e, siyahlar kaleyi kazanabiliyor. O yüzden bu olmuyor. Burada F beşe kale H bir döndüm. E dört, vezir E iki ünlem, at çarpı D beş ve burada, e, şah B bir hamlesi. Şimdi şah B birden sonra fil C bir, fil H altı gibi tehditlerim var. Burada fil çarpı H altı da alabilirdim ancak at çarpı C üç varyantından sonra tam kestiremedim durumu. Fil G yedi, şah G yedi ve B çarpı C üç. Bu pozisyon, e, çok hoş gelmedi bana yani. E, bu sebepten dolayı dedim ki, e, burada niye şah B bir oynamıyorum basit bir şekilde. Şimdi fil C bir çekeceğim ve, e, kaleyi D hattında kullanabilirim. Vezir F altı. Burada belki C dört hamlesini oynayabilirdim. Fil C üç, e, at E yediye fil C üç gelip böyle atak yapabilirdik. E, vezir E altı ya da yani çok devam yolu var. Vezir D iki, kale A D sekiz. Burada bilgisayar B dört gibi bir hamle öneriyor çünkü at D yediden sonra vezir çarpı D altı var. Ancak at D üç gibi hamleler mevcut. Fil çarpı D üç, E çarpı D üç ve şimdi burada kale E bir var. Eğer vezir C dört alırsa, vezir C dört alamıyorsunuz at boşta zaten vezir F yedi gibi bir hamle oynarsınız. Bakın burada açmazdan faydalanıyoruz. Vezir çarpı H altı ve vezir G beş. Şimdi kale E yedi, H altı bir sürü tehdit var. O yüzden böyle de oynanabilirmiş oyun. Vezir F altıdan sonra ben burada C dört yerine fil C bir oynuyorum. Bu da kötü bir hamle değil. F üç, D beş, F çarpı E dört, D çarpı E dört, kale F bir ver diyoruz. F, e, at E dörtleri, at F beşleri böyle fikirler var. E, Vezir H dört, fil F dört, ünlem. Şimdi burada atı koruduk ve fil D altı gelmek istiyoruz. Rakipten fil B sekiz geliyor ve bizden yine mükemmel bir hamle, <laughs> benden daha doğrusu. Fil E üç. Şimdi ver diyoruz atı. C beşteki atı. Nereye gidecek bu at? Yani rakip bu atı alabilir. Ancak aldığı takdirde ben de bunu alıyorum ve ciddi bir e, açmaz problemleri var. Kalem de D yediye inecek. O yüzden bu pozisyon sıkıntılı bence. Kale F sekize mesela kale D yedi oynayabiliriz. E, o yüzden rakibim burada at E altı oynuyor. Bu hamle bilgisayara göre çift soru olarak değerlendirilmiş ve burada kırk bir saniyem varken hemen dört saniye düşüp at çarpı E dört çift ünlem. Mükemmel bir hamle yapıyoruz burada. At çarpı E dörtten sonra şimdi kalelerin önü açılacak. At F peki alırsa ne oluyor? Rakip de aldı tabii ki, almalı. Başka çaresi yok. Yoksa beyazlar iyi kalacak. F çarpı E dört kaleler değişti ve kale D sekiz. Kale, fili açmaz aldık. Fil oynamıyor. Kale boşta kalacağı için ve aynı zamanda atı da açmaz aldık. Rakibimiz Vezir F altı oynuyor. Vezir F altıya fil D dört, vezir F dört, G üç hemen ve vezir F yedi. Burada rakibin on dört nokta yedi saniyesi var. Tamamen üstün pozisyondayız. Burada mesela fil B üç oynayabiliriz. Vezir F beş oynandıktan sonra bir G dört, vezir F dört ve kale E sekiz varyantında tamamen her şey açmazda atı istiyoruz ve at C altı oynanırsa vezir C dört hamlesi, vezir G sekiz mat yapıyoruz burada. Bu matı tutacak hiçbir şey yok. Ancak bu pozisyonda ben Birazcık da heyecan var. Vezir çarpı E dört alıyorum. Vezir H yedi mat yapmak istiyorum ancak kaçırdığım çok kötü bir hamle var. O da vezir F bir şah ve gördüğünüz gibi aslında bir hamlede mat uyumuş oldum. Ne yazık ki veziri kapatmam gerekiyor. Fili kapatırsam mat var. Ee, veziri kapatacağım ve bunu kapatınca da ne yazık ki burada oyunu kaybediyorum vezir F bir hamlesinden sonra. Yani bilgisayar artı beş veriyor. Bir anlık dikkatsizlik. İşte artı beş verirken oyunu kaybettik. Kazansaydık ne olacaktı diye soracak olursanız, kazansaydım on birde dokuzda üçüncü oluyordum turnuvada arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Titled Tuesday'de bu maçı artı beş pozisyonu kazanabilseydim, yani fil B üç ilk hamle, fil çarpı E dört ikinci hamle, buna da artı üç altmış veriyor arkadaşlar. Yani gerçekten söyleyecek söz yok. Bu pozisyona artı üç buçuk veriyor. Yani rakibin süresi de yok. Kazansaydık üç yüz elli dolarlık bir ödül alacaktık. Ancak vezir çarpı E dört ve mat olmuş oldu. Ee, umarım keyifli bir maç olmuştur. Yani çok güzel oynadık fedalar. Ancak bir anlık dikkatsizlik işte tüm o oynadığınız güzel hamleleri götürebiliyor. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ki yani normalde e, keyifli maçları, kazandığım maçları e, paylaşıyorum. Ancak bu maçı da sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki e, videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da e, yorumlar kısmında bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.